Astana'da Cuci Han Büyük Ulus'un Hükümdarı tarihi belgesel filmin prömiyeri yapıldı. Film gazeteci ve yapımcı Maya Bekbayeva tarafından Kazakistan Cumhurbaşkanlığı Televizyon ve Radyo Kompleksi'nin desteğiyle çekilmiştir. Belgeselde izleyiciye Altın Orda Devleti'nin kurucusu Cengiz Han'ın büyük oğlu Cuci Han dönemi anlatılıyor. Prömiyer seyircilerin gönlünü fethetti. Onlar filmin devletimizin kuruluşunda Cuci Han'ın oynadığı kilit rolü göstererek tarihi adaleti yerine getirdiğini belirtiyorlar.
Жошы ханның
Cuci Han'ın rolünü, onun tarihi önemini günümüz gençliğin gözünden, çağdaş zamanın prizmasından gösterme çabası çok önemlidir. Maya bu yolda çok iş yaptı. Kendisine başarılar diliyoruz.
Осында қол жеткізгендігі. Сондықтан Маяға ақ жол тілейміз.
Бұл тек қана көркем жаңағыдай
Bu sadece bir sanat projesi değil, aynı zamanda tarihi ve eğitimsel bir girişimdir. Harika. Tarihi günümüz nesline anlaşılır ve erişilebilir bir biçimde aktarmanın güzel bir yolu olduğu söylenebilir.
Түсінікті, өте андай өзекті, сондай ағартушылық іс деп айтуға болады.
Senaryo çalışmaları altı aydan fazla sürdü. Tarihçilerle çok sayıda istişare yapıldı. Çekimler Astana ve başkent çerçevesinde gerçekleşti. Cuci Han'ı konu olan filmin yirmi Mart'tan itibaren ülkedeki tüm sinemalarda gösterime gireceğini belirtelim.